Ve nihayet adım adım bir il daha geride kaldı. 77. şehir Burdur'un il sınırlarına ulaştık arkadaşlar. Kıymetli Necip abimle birlikte onun da 46. şehri.
Şehrim.
İnşallah Manisa'ya doğru hayırlısıyla Yolumuz devam ediyor.
İnşallah.
Bütün Burdurlulara selam olsun. Geliyoruz.
Başlattım.
Onları sonradan belki filizlenebilir. Hala ucunda yeşili var gibi, belli olmaz. Ellemeyelim. Ben Ömer, namı değer Seyyah Ömer. 81 il 81 fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla 4 yıldır yürüyerek Türkiye turundayım. Ve her gittiğim şehre bir fidan dikerek doğanın sessiz çığlığını toplumumuza, gelecek nesillere duyurmak adına yola çıkmıştım. Şu anda 77. şehrimiz Burdur'a ulaştık. Ve burada çok sağ olsun okul yönetiminde destekleriyle, katkılarıyla Burdur Lisesi'nin bahçesine 77. fidanımız nasip oldu. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu yolculuk 2021'de başladı. Manisa'dan yola çıkmıştım ilk. Yürüyerek Türkiye turuna 2021'deki orman yangınlarına etkilenerek başlamıştım ama ondan sonra yollar daha da güzelleşti. Çok anılar yaşadık, bir sürü hikayemiz birikti. İlk şehrim Çanakkale olmuştu. İlk fidanımı Çanakkale'ye dikerek başladım. Edirne'de de yanıma bir yoldaş eklendi. Benim yarenim oldu. Bir sokak köpeğiydi, bana orada katıldı. Onunla birlikte yollarımız daha da güzelleşti. Böyle böyle 4 yıldır adım adım bütün şehirleri gezerek artık sona doğru yaklaştık. 81. şehir Manisa'yı hedefliyoruz. İnşallah orada son fidanımızı dikerek böyle bu mesajımı bütün toplumlara aktarmayı hedefliyorum.
Bak bu.